Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Nisa suresinin 171. ayet kerimesi. Hristiyanlar Hz. İsa Aleyhisselam konusunda ve başka konularda hak yoldan saptılar. Bununla alakalı gelen mesajlar. Ey ehli kitap! Dininizde aşırılığa gitmeyin ve Allah hakkında haktan başka bir şey söylemeyin. Meryem oğlu İsa, Mesih Allah'ın Resulü ve kelimesidir. Allah-u Teala Meryem'e, İsa'ya gebe kal kelimesini ilka etti. O Allah'ın emriyle yaratılmış bir ruhtur. Allah'a ve onun Resullerine iman edin. Allah üçtür demeyin. Kendi iyiliğiniz için bu sözü söylemeye son verin. Çünkü Allah tektir. Çocuk sahibi olmaktan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi ona aittir. Vekil olarak Allah yeter. İsa Mesih ve mukarrabun melekler Allah'a kulluk etmekten imtina etmez. Her kim <clears throat> Allah'a ibadet etmekten imtina eder ve kibirlenirse şunu bilsin ki Allah bunu yapanların hepsini kendi yanına toplayacaktır. <clears throat> İman edenler ve salih amel işleyenlere gelince Allah onların mükafatını tam verecek ve onlara kendi lütfundan da fazladan verecektir. Fakat iman etmekten kaçınanlara ve kibirlenenlere gelince Allah onları elem verici bir azapla cezalandıracaktır. Onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir koruyucu ne de bir yardımcı bulabilirler. Ey insanlar! Rabbinizden size apaçık bir delil geldi ve biz size apaçık bir nur indirdik. Allah'a iman eden ve ona sımsıkı bağlananlara gelince Allah onları kendi rahmetinin ve lütfunun içine alacak ve onları kendisine ulaştıran doğru yola muvaffak kılacaktır. Açıklama bölümü. Ehli kitap olan Yahudiler ve Hristiyanlar dinde aşırılığa gittiler. Dinde olmayan şeyler dine eklediler. İnanç ve muamelat konusunda dine ilavelerde bulundular. Örneğin Hristiyanlar ruhbanlık diye bir şey ihdas ettiler. Allah'a yaklaşmak, günahlardan uzak durmak ve muttaki olmak için ruhban oldular. Fakat Allah onlardan böyle bir şey istememişti. Allah'ı razı etmek için Allah'ın istemediği şeyler yaptılar. Evlenmediler ve hayatlarını mabetlere hapsederek geçirdiler. Yahudiler de Allah'ın yasaklarını hileli yollarla çiğnediler. Cumartesi yasağını hileyle çiğnediler. Allah'ın haram kıldığı iç yağını yemediler ama onu satıp parasını yediler. Allah hakkında aşırıya gittiler. Dinlerini zorlaştırdılar. Allah'ın haram kılmadığı birçok şeyi haram kıldılar. Takvayı eşyaları haram kılmakla aradılar. Hem inanç hem de ahlak, hem ibadet hem de muamelat yönden yozlaştılar, aşırıya gittiler.
Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı ilahlaştırdılar. Haşa ona Allah'ın oğlu dediler. Her kim dine onda olmayan bir şey eklerse aşırıya kaçmış ve Allah'a iftira etmiş olur. Bir Müslüman iki hususa özellikle dikkat etmeli. Hem inancını korumalı hem de ahlaki açıdan bozulmamaya dikkat etmelidir. Kur'an bunlara vurgu yapar. Kapanış olarak alt soyu ve üst soyu olmayan kişinin mirası kelale ayeti 176. ayet. Sana mirasta kelalenin payını soruyorlar. De ki Allah size kelale hakkında fetva verecektir. Bir kişi ölür ve onun hayatta olan üst soyu ile alt soyu bulunmayıp sadece tek bir kız kardeşi varsa bu durumda bu kız ölen kardeşinin mirasının yarısını alır. Bir kadın ölse ve onun da üst soyu ile alt soyu bulunmayıp sadece tek erkek kardeşi varsa bu durumda erkek kardeş ölen kız kardeşten kalan mirasın tamamını alır. Geriye iki kız kardeş kalmışsa bunlar ölen erkek kardeşlerinin bıraktığı mirasın 3'te 2'sini alırlar. Eğer geride hem kız kardeşler hem erkek kardeşler kalmışsa bu durumda bir erkeğin alacağı pay iki kız kardeşin alacağı pay kadardır. Allah yanlışa düşmeyesiniz diye size bunları beyan ediyor. Allah her şeyi bilendir. Açıklama bölümü kelale, anne babası vefat etmiş ve çoluk çocuğu olmayan kişinin miras taksimindeki durumunu ifade eden bir terimdir. Yani ölen kişinin sadece kardeşlerinin hayatta olması durumunda böyle bir ailede iki erkek kardeş varsa ve bunlardan birisi ölürse diğer erkek mirasının tamamını alır. Biri erkek, diğeri kız, diğeri kız ise bu durumda erkek ölürse mirasın yarısını kız kardeş alır. Kız kardeş ölürse erkek kardeşi mirasın tamamını alır. Bu ailede bir erkekle iki kız kardeş varsa ve erkek kardeş vefat ederse geride kalan iki kız kardeş mirasın 3'te 2'sini alır. Eğer kardeşler kızlardan ve erkeklerden oluşuyorsa bu durumda bir erkek kardeşin alacağı pay iki kızın alacağı pay kadardır. 5. suremiz Maide suresi 120 ayetten oluşuyor. Medine'de nazil olmuştur. Bu sure-i celilede şu hususlar ele alınmış. Ahde vefa, Allah'ın şiarlarına saygı, yenmesi haram olan yiyecekler, evlilik, abdest, gusül, teyemmüm, şahitlik, adalet, İsrailoğullarının nankörlüklerinden örnekler, Hristiyanlar, Kabil ve Habil kıssası, eşkıyalığın cezası, cihat, ahirette hesabın zorluğu, hırsızlığın cezası, Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenlerin, Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenlerin durumu, vela ve bera, münafıklar, irtidat, Yahudiler, yemin kefareti, İçki, kumar ve şans oyunlarının haram kılınması, Resulullah'a itaat, hac ile ilgili bazı hükümler, müşriklerin kendilerine haram kıldıkları bazı yiyecekler, vasiyet ve şahitlik, İsa Aleyhisselam ve havariler, sofra, maide olayı ve Allah-u Teala'nın kıyamet gününde İsa Aleyhisselam sorguya çekmesi. Giriş bölümü, ahde vefanın ve adaletin önemi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle ey iman edenler! Yaptığınız anlaşmalara vefa gösterin. Kur'an'da size haram oldu okunanlar hariç, davar, sığır ve deve cinsinden tüm hayvanlar size helal kılındı. İhramdayken avcılık yapmanız da yasak kılındı. Hiç şüphesiz ki Allah istediği şekilde hüküm verir. Ey iman edenler! Allah'ın şiarlarına, haram aylara, haccın kurbanlarına, haçta kesilmesi için boynuna gerdanlık takılmış olan hayvanlara ve Rabbinin lütfuna ve rızasına nail olmak için Beytül Haram'a gelenlere hürmetsizlik etmeyin. İhramdan çıktığınızda avlanabilirsiniz. Daha önce sizi Mescid-i Haram'dan engellediler diye bir kavme olan öfkeniz sizi haddinizi aşmaya götürmesin. Birbirinizle iyilik ve takva üzerine yardımlaşın. Günaha ve düşmanlığa götürecek şeyler üzerine birbirinize yardım etmeyin. Tüm bu hususlarda Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın suçluları cezalandırması çok büyüktür. Yenmesi haram ve helal olan yiyeceklerle ilgili bazı hükümler. 3. ayet: leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası için kesilen hayvanlar ölmeden önce yetişip kestikleriniz hariç boğularak, taş veya sopa darbesi alarak, yüksek bir yerden düşerek, boynuz darbesi alarak ölen hayvanlar, yırtıcı hayvanların parçalayarak yediği, dikili putlar için kesilen hayvanlar ve fal oklarından nasip kısmet aramanız size haram kılındı. Bu yasakları ihlal etmeniz fasıklıktır. Bugün itibariyle kafirler dininizi engellemekten ümitlerini kestiler. Bu nedenle onlardan korkmayın, benden korkun. Ben bugün dininizi kemale erdirdim. Size verdiğim nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Her kim açlıktan ölecek kadar zor durumda kalırsa, günaha düşmeyi istemeden yasaklanan bu etlerden yerse şunu bilsin ki Allah bağışlayandır, merhametlidir. Sana kendilerine neyin helal kılındığını soruyorlar. De ki size temiz olan şeyler ve Allah'ın size öğrettiği bilgileri kendisine öğrettiğiniz yırtıcı av hayvanlarının yakaladıkları helal kılındı.
Onların sizin için yakaladıklarını yiyin ama av hayvanı salarken veya avın etinden yerken Allah'ın adını zikredin. Helal ve haram yiyecekler hususunda Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın hesaba çekmesi çok hızlıdır. Bugün itibariyle size sadece temiz şeyler helal kılındı. Ehli kitabın kestiği hayvanların etinden yemek sizin için helaldir. Sizin kestiğiniz hayvanların etinden yemek de onlar için helaldir. İffetli olmanız, zina etmemeniz ve gizli dost edinmemeniz şartıyla iffetli olan mümin kadınlara ve sizden önce kendilerine kitap verilen ehli kitaptan iffetli kadınlara mehirlerini verdiğiniz takdirde kendileriyle evlenmeniz helaldir. Her kim iman esaslarını inkar ederse onun amelleri boşa gider ve ahirette zararlı olanlardan, zararlı çıkanlardan olur. Açıklama bölümü: İslam ilahi bir nizamdır. Bu nizamın içinde itikat, ibadet, ahlak, evlilik, ticaret, yeme içme ve adab muaşerat gibi birçok konu yer almaktadır. Bu bölümde de ayetlerde yenmesi ve içilmesi haram olan yiyeceklerden ve evlilikle ilgili bazı hükümlerden bahsedilmiştir. Allah-u Teala müminlere temiz ve sağlıklı olan yiyeceklerin tüketilmesini emretmiştir. Üçüncü ayette dinin kemale ermesi, inanılacak esasların tamamlanması ve yerine getirilecek ibadetin belirlenmiş olması demektir. Üçüncü olarak imanı veya imanın gerektirdiği bir şeyi inkar etmek amellerin boşa gitmesine sebep olur. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.